Merhaba arkadaşlar, Ankara çalışma sorularından devam ediyoruz. on birinci soru. Katıların basıncı ile ilgili aşağıda iki hipotez verilmiştir. Özdeş küplerden oluşturulan sistemler kum zemine bıraktığında hipotezleri test etmek için hangi iki sistemin karşılaştırılması yeterli olur demiş. Şimdi bakalım birinci hipoteze baktığımda bize ne söylemiş? Katı basıncı ağırlıkla doğru orantılıdır demiş. O zaman arkadaşlar e, biz bir değişkeni ölçmek istiyorsak diğer tüm değişkenleri sabit tutmak zorundayım. Ne biliyoruz? Katı basıncının ağırlığa ve yüzey alanına bağlı olduğunu biliyorum. Burada ağırlığa bağlı olduğunu ölçmek istiyorsam o zaman yüzey alanını ne yaparım? Sabit tutarım. Şimdi şıklardan bakalım. Birinci hipotezde bir üç olabilir mi? bire bakıyorum, üçe bakıyorum. Bir kere burada ağırlıklar eşit. Her ikisi de beş G'ye sahip. Her bir birimi G kabul edersem beş G'ye sahip. O zaman bu ne yapmaz? Olamaz. Çünkü ağırlıkların farklı olması lazım sağlıklı bir ölçüm yapabilmem için ve yüzey alanını sabit tutmam lazım. Şimdi bir dörde bakalım. E, yüzey alanı sabit mi? Bir kere arkadaşlar bir üçte hem üç birimdi. Burada yüzey alanı, burada iki birimdi. Yüzey alanı farklı. Ağırlık eşit. Tam tersi olması gerekiyordu. E, bir dörde bakalım. Yüzey alanı üç. E, yüzey alanı bir ve dörde baktığımda yüzey alanı burada iki. Ne yapması gerekiyordu? Yüzey alanının sabit olması gerekiyordu. O yüzden bu da elendi. iki ve üç olabilir mi? Yüzey alanı iki, ağırlık dört. üçe bakalım. Yüzey alanı iki, ağırlık beş. Evet, yüzey alanları sabit, ağırlık farklı olabilir. üç dörde bakalım. E, ağırlık beş, yüzey alanı iki. E, ağırlık dört, yüzey alanı iki. Bu da olabilir. Şimdi elemeyi ikinci hipotezden yapacağız. İkinci hipotez bize neyi söylemişti? Katı basıncı yüzey alanı ile ters orantılıdır. Yine ne yapıyoruz? P eşittir F bölü S diyoruz. Bu sefer ölçmek istediğim şey ne? Ağırlığın yüzey alanına bağlı e, durumunu ölçmek istiyorsam o zaman ne yapmam lazım? Ağırlığı burada sabit tutacağım. Şimdi burada ben zaten A ve B'yi e, birinci hipotezden dolayı elemiştim. İkinci hipotezde de e, C ve D'ye bakmam gerekiyor. Buradaki durum arkadaşlar ağırlıklarının sabit olması lazım. Yüzey alanının farklı olması lazım. bir ve üçe bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. E ne oldu arkadaşlar bu durumda? E, bir ve üçe baktığımda ağırlıklarını sabit aldım. Her ikisi de beşer birim, beş G'ye sahip. Birinin yüzey alanı üç birim, birinin yüzey alanı iki birim. Zaten e, bana neyi söyledi hipotezde? Ağırlıklarını sabit tut, yüzey alanını farklı al. O zaman bu e, oldu. Cevabımız C gibi gözüküyor ama D seçeneğine de bakalım yine. bir iki olabilir mi? Burada ne kadardı? E, beş birime sahipti. E, burada ne kadardı? dört birime sahip. Ağırlıklar eşit değil. Yüzey alanları farklı ama ağırlıkların eşit olması lazım da o yüzden bu da e, o yüzden elendi. Cevabımız C oldu.
on ikinci soruya bakalım. on ikinci soruda bize demiş ki Gülsem'in yüzey alanları verilen farklı şekillerdeki kapları H yüksekliğine kadar su ile dolduruluyor demiş. Buna göre kapların tabanına etki eden sıvı basınçları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar H seviyesine kadar su ile dolduruyorsa o zaman birinci kap bu kadar, ikinci kap bu kadar, üçüncüsü bu kadar, dördüncüsü de bu kadar su ile doldurulmuştur. Biz ne biliyoruz? Sıvı basıncı derinliğe ve yoğunluğa bağlıydı. O zaman burada tüm kaplardaki yoğunluk aynıdır. Maddenin cinsi aynıdır. Çünkü su kullanmış hepsinde de. O yüzden buna bakmayacağım. Neye bakacağız? Derinliğe bakacağız. Derinlik artarsa basınç artar, derinlik azalırsa basınç azalır. E, burada derinlik aynı. Hepsinde H kadar. O zaman derinlik e, hepsinde de sabit eşittir. O zaman bunların basınçları da eşit olacaktır. Yani cevabımız D olacak. on üçüncü soruya bakalım. Şekilde demiş eşit bölmelendirilmiş bir kap verilmiştir. Sabit akan bir muslukla bu kabın bir bölmesi T sürede dolmaktadır. Yani bir bölme T sürede doluyormuş. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı bölme var. O zaman toplam altı T sürede dolmuş olacak. Buna göre gidiyor. Bu kabın tabanındaki K noktasına etki eden sıvı basıncının zamanla değişim grafiği hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar şimdi musluk ne tarafta? Musluk solda. K noktası nerede? Solda. O zaman musluk açılmaya başladı. Başlar başlamaz K'da basınç oluşacaktır. Damlayan su direkt K noktasına gelecektir. O zaman burada da kabın, kabın bu kısmı dar olduğu için ilk etapta çok hızlı bir şekilde basınç e, hızlı bir şekilde artacaktır. Çünkü e, kap dar, hızlı bir şekilde artış gösteriyor. Derinlik artıyor. H artıyor daha doğrusu. O yüzden e, nasıl başlaması lazım? Artarak, hızlı bir şekilde artarak başlaması lazım. Şimdi A, B, C, D e, artış gösterdi e, görmekteyiz. Ama C ve D seçeneğinde yavaşlayarak arttığını gösteriyor arkadaşlar. Bu kap dar olduğu için üst kısma göre üst kısım kap geniş, alt kısım kap dar. Alt kısmın daha hızlı olması lazım. Burada üst kısmın daha hızlı e, aktığı gösterilmiş. O yüzden C ve D elenir. Şimdi A ve B'ye bakalım. Ne demiştik? İlk etapta kapta burada su doldu. K'da basınç oluştu. Hızlı bir şekilde T'ye kadar artış gösterdi. E burada ne oldu? E, taşmaya başlayacak. Taşan su nereye dökülecek? Kabın sağ bölmesine. Bu bölmeye dökülecek. O zaman K'da basınç oluşacak mı? Hayır. K'da basınç oluşmayacak. Sabit gidecek. Burada arkadaşlar e, arttığını göstermiş. O yüzden B'de elendi. Sabit giden A'da var.
Zaten bakın fark ettiyseniz C ve D'de hiç sabit giden yer göstermemiş. Yine de elemiştik biz, o duruma da değinmiş olalım. Sabit gitti. Bu sefer burada dolmuş oldu. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Eşitlendi mi? O zaman damlayan su ne yapacak? Yavaş yavaş e, kap genişlediği için eşit bir şekilde artış gösterecek. Ama K durumundakine göre yavaşlayarak artacak. Çünkü K'da kap dardı. Sadece şu bölmeydi. Burada kap genişledi. Bu bölme oldu. Yavaşlayarak artış gösterecektir. O da A'da verilmiştir. Zaten ne demiştim? Her bir birim T ise o zaman altı T'de sonlanacaktır. Cevabımız A olacak. on dördüncü soruya bakalım. Yeri çevreleyen atmosfer insanlar için en önemli gaz basıncı kaynağıdır. Biz ve çevremizdekiler önemli bir basınç uygulayan hava, denizin içinde genellikle dibine yakın yaşıyoruz. Atmosferdeki gazlar yer çekiminden dolayı aşağı yönlü bir kuvvet ve dolayısıyla açık hava basıncı ya da atmosfer basıncı olarak tanımlanan bir basınç uygular demiş. Atmosfer basıncı atmosferin kalınlığına bağlı olarak yer yüzeyine yakın kısımlarda, yani deniz seviyesinde daha fazla yüksekte. Ee, bu deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça basınç ne yapar arkadaşlar? Azalacaktır. Ee, ticari uçaklar genellikle yaklaşık on virgül altı kilometre yükseklikte ortalama on bin altı yüz kilometre bölü saat hızla uçar. Bize bu şekilde bilgi verilmiş. Bu şekilde ticari uçuşunu yapan bir uçakta oluşan bir arızadan dolayı kapılarının biri açılırsa uçakta aşağıda oluşan olaylardan hangisinin oluşması beklenmez demiş. Şimdi arkadaşlar burada bir arıza olduğunu, bu arıza sonucunda da kapının açıldığını söylüyor uçağın ve e, uçak yüksekte oldukça. O zaman arkadaşlar hatırlayın, bu durum filmlerde de çok karşımıza çıkar. Ne yapıyordu? Uçağın içinde bulunan tüm şeyler kapı açıldığında dışarıya doğru uçmaya başlıyordu. O zaman aslında bir rüzgar oluşumu var burada. Bize ne demiş? A'da uçağın içindeki hava boşalır demiş. Evet arkadaşlar, burada bir rüzgar oluşacağı için e, rüzgar ne tarafa? Eşyalar uçağın içinden dışına doğru. O zaman uçağın içi yüksek basınç, dışarısı alçak basınçtır. Zaten e, dışarının alçak basınç olduğunu şuradan da anlayabiliriz. Ne yapıyordu arkadaşlar? Yükseklere çıkıldıkça basınç azalıyordu. E, dışarıdaki basınç. O yüzden ne oldu? Uçağın içindeki hava boşalmış oldu. Bir rüzgar oluştu. E, yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava akımı gerçekleşti. Bunu doğru dedik. B'ye bakalım, uçağın içinde oksijen miktarı artar demiş. Arkadaşlar uçağın içindeki oksijen miktarı azalacaktır. Bu yanlış oldu. Kulak ve burunda kanamalar görülür. Şimdi arkadaşlar bizim bir basıncımız var. Ee, içimizdeki kandan kaynaklı olarak bir sıvı basıncı var. Ee, bu sıvı basıncı e, atmosfer tarafından dengededir. Nasıl olur? Bu yükseklere çıkıldıkça o zaman aradaki fark artacaktır. Aradaki farkın artmasıyla kılcal kan damarlarından dolayı e, kulak ve burunlarda kanamalar görülecektir.
Dolayısıyla bu doğru bir seçenektir. Ee, uçağın içinde her şey dışarı doğru çekilir demiş. Evet, bir rüzgar oluşacaktı. Dolayısıyla içeridekiler dışarıya doğru e, çekilecektir. Bu da doğru olacak. Dediğim gibi cevap Bursa olacak. Oksijen miktarı artmaz, azalır şeklinde ifade edilecekti. on beşinci soruya bakalım. Laboratuvarda kimyager olarak çalışan Zeynep Hanım yanlışlıkla eline karbonik asit yani H iki C O üç dökülmüştür. Canı yanan Zeynep Hanım'ın yapması gereken aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen bu işlemler hangi sırayla yapılırsa asit dökülmesine karşı en uygun davranış yapılmış olur. Şimdi bakalım. Asidi nötrleştiren bir madde uygulamalı, hemen bol suyla yıkamalı, en kısa zamanda sağlık kuruluşuna gitmelidir. Şimdi arkadaşlar bilinen e, en büyük e, bilinen en büyük davranış zaten e, her zamanki yapılan davranış hemen bol su ile yıkamaktır. Neden? Şimdi elimize dökülen şey ister asit olsun ister baz olsun ne olacaktır? Hemen elimizi su ile e, seyreltmeye çalışırız. E, bu sabun da olabilirdi. Sabun da olsa ne yaparız? Elimizi yaktığında e, hemen direkt ya da elimize bir kimyasal madde döküldüğünde ilk yapacağımız şey su ile yıkamaktır. Ve bu yıkamaktaki amacımız seyreltmeyi sağlamaktır. Yani aslında nötrleştiriyoruz suyla yıkayarak. Seyrelmesini sağlıyoruz. O yüzden ilk yapacağımız şey e, bol suyla yıkama olmalıdır. Zaten arkadaşlar seçeneklere baktığımızda iki ile başlayan sadece D var. Cevabımız D gibi gözüküyor ama diğer seçeneklere de bakalım. E, buradan sonra arkadaşlar en yakın sağlık kuruluşuna gitmelidir. Peki bir ile neden devam etmedi? Asidi nötrleştiren bir madde uygulamalıdır. Şimdi arkadaşlar bizim kullanacağımız o asidi nötrleştiren bir madde e, hangisi olabileceğini e, bilemeyebiliriz ya da yanlış bir madde uygulayabiliriz. O yüzden bunu ne yapar? Sağlık kuruluşu yapmalıdır bunu. Önce e, bol suyla yıkadık, sonra sağlık kuruluşuna gittik. Buradaki uzmanlar tarafından asidi nötrleştiren bir madde uygulamalıdırlar. Yani önce iki, üç, bir şeklinde olmalıydı. Cevabımız bu yüzden Denizli. on altıncı soruya bakalım. Fen bilimleri dersinde elementimi bul oyunu oynayan öğrenciler periyodik tablo üzerinde bazı elementleri işaretlemişlerdir. Daha sonra öğrencilerden biri bu işaretli elementlerden birini seçerek diğer öğrencilere elementi ile ilgili bilgiler verir ve seçeneği seçtiği elementin bulunmasını ister. Buna göre demiş Ali tarafından seçilen element aşağıdakilerden hangisidir? Ali'nin seçtiği elementin özellikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Y ile aynı periyotta bulunur. Y ile aynı periyotta bulunanlar kimdir? Z ya da U'dur. O zaman ne yaparız arkadaşlar? S ve T elendi. Oda koşullarında katı halde bulunur. Şimdi Z'nin metal, U'nun ise A metal olduğunu görmekteyim. Ne yapıyordu arkadaşlar? E, metaller katı haldeydi. Civa hariç A metaller katı, sıvı, gaz halde bulunabiliyordu. O yüzden daha iyi anlayabilmek adına şu yargıyı da okuyalım. İşlenip tel ve levha haline getirilemez. O zaman arkadaşlar metaller tel ve levha haline getiriliyordu. Metal olan Z'yi eledim. Tel ve levha haline getirilemeyen kimdi? A metaldi. O zaman ne yaptı? A metal tel ve levha haline getirilemedi. E, U da A metal olduğu için cevabımız C oldu. on yedinci soruya bakalım. P H bir çözeltinin asitlik veya bazlık derecesini tarif eden ölçü birimidir. Bir maddenin P H değeri yediden düşükse asit, yediden büyükse bazdır. Vücudun bir P H değeri vardır. Bu değer dengeli beslenerek ve yeterli derecede sıvı tüketerek dengede kalır. Ancak stres, enfeksiyon, hastalık gibi faktörler vücutta gereksiz asidik bir ortam yaratır. Kanın uzun süreli olarak asidik kalması hücreleri, dokuları ve organları zayıflatır. Ayrıca vücutta asit oranının artması yaşlanma sürecini hızlandırır ve hastalıklara da davetiye çıkarır. Buna göre demiş, böyle olumsuz durumlarda içtiğimiz içeceklerin P H değeri nasıl olmalıdır demiş. Şimdi arkadaşlar burada insan kanından bahsetmiş. İnsan kanının P H değeri yaklaşık yedi virgül üç yedi virgül dört arasında değer alır. O zaman bizim P H'ımız buysa yedi virgül üç yedi virgül dört arasında bir değerse yediyi geçti, bu nedir? Baz durumundadır. O zaman bunun dengede kalmasını istiyorsak ne yapmamız lazım? Hep bu ölçüde e, yiyecek içecekler tüketmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım A'da asit demiş. Hayır, asit alamayız. B asit demiş. E, C zaten nötr olarak söylemiş. Alamayız. O zaman bu değere yakın kim var? Baz tüketmemiz gerekir. yedi buçuk sekiz buçuk arasında yiyecek içecekler tükettiğimizde e, P H değerimizin bu seviyede kalmasını sağlamış oluruz. on sekizinci soruya bakalım. Özdeş kapların içerisine kimliği bilinmeyen sıvılar vardır. K L M olarak verilmiş. Buna göre K L M N K L M sıvılarının e, içindekiler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar. K sıvısına kırmızı turnusol kağıdı batırıldığında maviye dönüşüyor demiş. Kırmızı turnusol kağıdına batırdığımızda maviye dönüşüyorsa o zaman bu nedir? Bu bazdır. L sıvısına küçük metal parçaları atıldığında aşınma gözlemleniyorsa metallerle kim tepkime veriyordu? Asitler. O zaman asittir bu. M sıvısına kırmızı ve mavi turnusol kağıtları batırıldığında her iki turnusol kağıdında da renk değişimi ne yapmıyormuş? Gözlenmiyormuş. O zaman arkadaşlar e, kırmızı ya da maviye de tepki vermediyse bu nedir? Nötrdür. Şimdi birincinin baz, ikincinin asit, üçüncünün nötr olduğu durum hangisinde verilmiş? Bursa'da arkadaşlar. Bakın sabun nedir? Bazdır. Limon nedir? Asittir. Saf su nedir? Nötrdür. O yüzden cevabımız Bursa oldu.
on dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin pH değerleri verilmiştir. Verilen bu tabloya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır demiş. Mide ilacı baziktir. Bakalım. Evet, pH yediden büyük baziktir. Çamaşır suyu baziktir. E, pH yediden büyük on iki verilmiş, baziktir, doğru. Soğan ve limon elektrik akımını iletir. Asit ve bazlar elektrik akımını iletiyordu sulu çözeltilerinde. Soğan ve limon o zaman elektrik akımını iletecek mi? beş nokta dört, iki nokta üç, biri az, ikisi de asit olarak verildiği için evet. Ekmek ıslatıldığında elektrik akımını iletmez demiş arkadaşlar. Sulu çözeltilerinde asit ve bazlar elektrik akımını iletiyordu. Ekmek de bir asit olduğu için nedir? İletir şeklinde olmalıydı. Cevabımız bu yüzden Denizli olmuş oluyor.